Öyle çok büyük yeraltı zenginliklerimiz yok. Alın terimizden ve kendi bileğimizin gücünden başka hiçbir şeye umut bağlayamayız. Gelirlerimizi artırmak için çalışmak, daha çok çalışmak.
Tekrar söylüyorum, Çanakkale bölgesinde seksen yüz milyar dolarlık altın ve gümüş şu anda toprakların altında yatıyor.
Cudi, Gabar'da günlük yüz bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk. Bu ne demek biliyor musun? Ey teröristler! İşte sizi o petrol kuyularına gömeceğiz.
Fosil yakıt sübvansiyonlarının azaltılması ve tamamen kaldırılması gerekiyor. Bu bahsettiğim bütün dünya için geçerli olan hususlar. Karbon salınımının ayak izinin vergilendirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla ciddi bir çaba gerekiyor.
Başka kim var? Mehmet Şimşek var. E hani bunlar dürüst ya. Dürüstlüğü bunlar gerek yok. Dürüstlüğü bunlar kimseye bırakmıyordu. Ben bunu niye anlatıyorum? Kimin ne olduğunu yaptıklarıyla öğrenin diye. Bitmedi. Ve bunlar Halk Bankası'nı da dolandırmaya çalışıyorlar.
Fosil yakıt sübvansiyonlarının azaltılması ve tamamen kaldırılması gerekiyor.
Bugün dünyadaki doksan çeşit madenin yetmiş yedi tanesi Türkiye'de mevcut. İşte bazı madenlerimizin özellikle rezerv noktasında dünyanın önde gelen ülkeleri olduğunu da bunlardan bir tanesi arasında olduğunu biliyoruz. Hepimizin malum.
Alamos Madencilik Türkiye'de üç altın madeni üzerinde çalışıyor. Alamos C E O'su burada. Son dokuz senede Türkiye'de yaklaşık üç milyar lira yatırım yaptık. Kazılarda çok başarılıydık, az bir yatırımla başladığımız ilk kazılardan sonra yaklaşık yüz seksen milyar liralık altın bulduk.